Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. ASELSAN ve Türk Hava Yolları hissesi analiziyle karşınızdayız. Kısaca bu iki hissede değerlendirmede bulunalım. Teknik açıdan daha önce belirttiğimiz gibi arkadaşlar, hisse bölgede yapmış olduğu bir çanak girişimi vardı. Bu çanağı tamamladıktan sonra teknik açıdan yukarı yönlü kırılımın da gelmesiyle birlikte bu bölgeyi yukarı doğru taşıma amacında olan bir fiyatlamayla karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan hisse fiyatlamasının yukarı doğru bu hareketleri yaparken bir satış alanıyla karşılaştığını görüyoruz. Buradaki satış bölgesine baktığımızda aylık R iki seviyesinin üzerine atamadığını, yani yirmi sekiz otuz direnci üzerinde e, kapanış yapamadığını, günlük kapanış yapamamasıyla birlikte de e, gelen kar satışlarıyla birlikte hisse fiyatlamasının geri çekildiğini görüyoruz. E, teknik açıdan bu bölgede her zaman belirttiğim gibi E M A yirmi bir seviyesi saatlik periyotta hisse fiyatının e, temel e, destekleyici ortalaması olarak takip edilmeye devam edilmeli. E, yirmi yedi yetmiş iki desteğinin üzerinde bir kapanış gelmesi bugün için hala yukarı yönlü potansiyelini e, korumaya çalışan bir e, hisse görüntüsü çizmeye çalışıyor. Teknik açıdan şu bölgede oluşturulan aslında e, bizim bahsettiğimiz çanağın yukarı doğru katlanma şekli e, bu bölgede düşen kırılımın alt bölgesinde yaptığı şu hareketi yukarı taşıma çalışmasıydı. Şöyle ifade etmek istiyorum. Hemen şurada e, şu bölgede arkadaşlar yukarı doğru bir e, yükseklik var gördüğünüz gibi. Yani bu derinliği aldı. Teknik açıdan şu bölgeye doğru e, taşımaya çalıştı ki hemen hemen de e, başarılı olduğunu görüyoruz teknik açıdan. Aynı şekilde bu yüksekliği e, bu kademeden yukarı doğru da ittirebilirse teknik açıdan şu e, yarıçap kadar diyelim. Yani daire çizmemizin sebebi o. Şuradaki yüksekliği de alıp buraya kadar götürebilirse teknik açıdan e, zirve noktasına ulaşacak diye ümit ediyoruz e, ASELSAN hissesinin. Tabi bu bölgedeki e, giderken karşılaşılan e, kar satışlarının hisse fiyatlamasını destekleyip e, karşılıyor olması önemli olacaktır. Bu noktada da e, trend e, bölgelerini belirleyip ona göre hareket etme gerekmekte. E, bu bölgede şimdi teknik açıdan yukarı yönlü bu hareketi takip ederken ana trend bölgesi olarak bu beyaz çizgiyi kullandığımız gibi hemen yakın trend bölgesi olarak da şurada bir trend daha oluşturmuş, mesela dikine kaçmış. E, bu bölgeyi de e, başka bir renkle hemen şöyle bir sarı trend atalım. İşte e, negatif etkiyle birlikte bu yakın trendine doğru geri çekilip bu bölgede bir onay alma süreci yaşayabilir. E, burada bir kırılım söz konusu olursa teknik açıdan e, daha önce bahsetmiş olduğumuz yirmi altı kırk iki seviyesindeki bölgeye doğru geri çekilerek beyaz ana trendine doğru dönme ihtimali söz konusu olur. Şu anda saatlik grafikteyiz. Saatlik grafikte baktığımızda zaten R S I'nin kendi ortalamasının altında, M A C D'nin yine sat sinyaliyle birlikte sıfır hattının üzerinde olması hisseyi şu an için e, trendinde paralel bir düzeltme eğilimi içerisinde olduğunu gösteriyor. E, bu noktada e, Aşağı yukarı rezonans bölgelerinde hareket alanı e, bu şekilde takip edilebilirken bakın şöyle e, ufak kanallar da oluşturarak hissenin neler yaptığını üç aşağı beş yukarı kestirebilirsiniz. Kendinize e, bir nevi otoban yollar açarak hisse fiyatının e, destek direnç noktalarını bu şekilde takip etme ihtimaliniz söz konusu olur. E, şu an için R S I elli seviyesinin üzerinde kaldığı ve M A C D'nin de sıfır hattının üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması düzeltme eğilimi içerisinde olduğunu düşünebiliriz. E, ne zaman ki R S I elli seviyesinin altına sarkar veya M A C D aşağı keserse arkadaşlar, e, bu noktada hisse fiyatlaması negatif baskısını arttırarak, e, daha sert bir düzeltme eğiliminin içine, içerisine girebilir ki, e, bu da E M A ortalamalarındaki daha aşağı fiyatlara doğru, e, kaçış anlamına gelir. E, bu noktadaki kaçışlara da baktığımızda hisse fiyatlamasında arkadaşlar yirmi altı doksan sekiz, yirmi altı kırk, yirmi beş yetmiş sekiz ve yirmi beş on iki seviyesine kadar geri çekilme ihtimalini doğurur. E, teknik açıdan potansiyel olarak. E şimdi biz bu bölgede yukarıda direnç bölgesi olarak neyi takip edeceğiz derseniz o da çok kolay arkadaşlar. Bir önceki gördüğü fiyatı hemen baz alıp üzerine bir yatay, e, ışın atacaksınız. Şu bölge artık, e, yirmi sekiz altmış altı seviyesi. Bu hisse için, e, artık, e, yatay direnç bölgesi. Bunun üzerinde fiyatlama yaparsa, e, direkt zaten üst bölgedeki yirmi dokuz altmışlı seviyelere doğru ilerleme, e, potansiyeline sahip olduğunu görürüz. Şimdi teknik açıdan bu düzeltme hareketlerinin içerisinde, e, hisse fiyatı bu şekilde hareket ederken günlük periyotlarda ne oluyormuş diye baktığımızda günlükte de hisse fiyatının aslında teknik açıdan, e, ana zirvesi olan yirmi dokuzlu seviyelere doğru gitme eğiliminde olduğunu, e, ve buna da o, oldukça, e, yaklaştığını görebiliyoruz. Teknik açıdan en yüksek gördüğümüz değer olarak baktığımızda, e, yirmi yedi düzeltiyorum yirmi sekiz altmış dört seviyesi en yüksek bölge. Bunun üzerindeki kapanışlarda tekrar bir ikinci, e, zirve yaparak, e, burada ne yapacağını takip etmek gerekecek. Eğer bu zirve, e, kırılırsa arkadaşlar, yani buradaki sarıyla gösterdiğimiz yirmi dokuz on seviyesi kırılır ve yeşil banda doğru gider. İşte bu iki bölge arasında rezonans yapıp bir, e, fiyat realizesi gerçekleştikten sonra, e, tekrar yukarı yönlü kırarsa, e, aslında Aselsan için gerçek hikaye o süreçten sonra başlar diye düşünüyorum. Zira buradaki bu, e, formasyonu alıp bir tur ikiye katlaması Aselsan hissesinde, yani on sekizden otuzlara, on dokuzlara, e, düzeltiyorum yirmi dokuzlara doğru giden on bir liralık bir, e, kanalın bir katlama eğilimi içerisine girer ki bu da hisse fiyatlamasında, e, on yirmi dokuzun üzerine on biri koyduğunuzda kırk liralara doğru gitme eğilimi gösteren bir, e, potansiyel olduğunu bize haber verir.
Hemen şöyle bir full sistemle de bir nedir diye bakayım. yirmi yedi altmış ikide H U L on dördümüz, yirmi beş yetmiş ikide H U L elli, aynı şekilde yirmi dört elli dörtte de H U L yüz seviyesi. Şu an için trendinde kendini yukarı doğru devam ettirmeye çalışan bir görüntü sergiliyor. Teknik açıdan eğer R S I yetmiş e, direncini geçip de üzerine atabilirse e, daha da güçlü hareketler izleyebiliriz. E, ama şu an için görüntüye baktığımızda altmış beş hattını zorladığını görüyoruz. Kendi E M A ortalamasına çekilme ihtimaliyle birlikte e, az önce bahsetmiş olduğumuz trend desteklerine doğru geri çekilme ihtimali söz konusu olabilir. E, bu noktaları göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yine güçlü şekilde yoluna devam etmeye çalışan bir Türk Hava Yolları hissesi var. E, bu noktada daha önce de belirtmiş olduğumuz e, bizi gerek Twitter'da gerekse YouTube kanalından takip eden e, izleyicilerimiz, takipçilerimiz biliyor. E, şu elmas formasyonun kırılımıyla birlikte hisse fiyatı zaten iki haftadır tutulamaz bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettirdiğini görüyoruz. Teknik açıdan e, bu bölgenin aslında formasyon olarak hedefi de görüldü. Ben hatta şu bölgede bir takılıp onay süreci yaşar mı diye düşünürken e, hisse fiyatı yoluna devam etmeyi tercih ediyor. E, hazır e, potansiyel olarak da endeksleri güçlü şekilde yakalamışken yönünü yukarı doğru çevirmekten yana kullandığını görüyoruz hisse fiyatının. E, aşırı alım bölgesinde zaten agresif hareketlerin görülmesi gayet doğal. Bu bölgede hisse fiyatlaması artık e, otuz beş otuz beş yirmi altı desteği ve otuz sekiz yirmi altı direnciyle e, bu iki bölge arasında bir hareketlenme fiyat alanı oluşturmaya çalıştığını görüyoruz. Teknik açıdan baktığımızda otuz beş seksen iki üzerinde kapanış yapmaya devam ettiği sürece Türk Hava Yolları hissesinde e, herhangi negatif bir sorun görmeyeceğiz şu an için. E, yakından, daha yakından bakmak gerekirse otuz altı altmış sekiz seviyesinde de H U L on dört seviyesinin e, fiyatın üzerine çıkmaması gerekiyor. Eğer çıkarsa buradan e, aşağıya doğru bir geri çekilme, bir düzeltme eğilimi gelebilir. Buraları dikkatli takip etmekte fayda olacaktır teknik açıdan. Ee, yine e, bu bölgelerde oluşturduğu geri çekilme alanlarında her zaman söylüyoruz. E M A yirmi bir, yani beş, on üç, yirmi bir şu üçlü e, kombinasyon oldukça iyi trend takip ediyor arkadaşlar. E, bu trendi kırmadığı sürece işte beş, on üç, yirmi bir kesişimleri gelmediği sürece hisse trendinde kalıyor. E, geri çekilme alanlarında ise bizim e, stratejik E M A noktalarımız E M A elli beş seksen dokuz gibi e, yüz kırk dört, iki yüz otuz üç sıralanıyor aşağıya doğru. Bunları zamansal olarak geri çekilip test etme ihtimalleri doğuyor tabi. E, şu an için baktığımızda otuz altı elli dört seviyesinin e, kritik destek seviyesi olduğunu hissede görebiliyoruz. Bunun altındaki saatlik kapanışlarda, hatta günlük kapanışlarda hisse fiyatlamasında e, negatif baskının artabileceğini net bir şekilde ifade etmiş olalım.
Ee, yine şurada hemen daha yakın takip bölgeleri için baktığımızda Türk Hava Yolları hissesine. Evet arkadaşlar, e, yakın stratejide de baktığımızda arkadaşlar e, bu benim kendi bireysel uyguladığım bir stratejidir. Beyaz çizgi ortalama üzerinde hisse fiyatı kaldığı sürece trende devam. Beyazın altındaki kapanışlarda e, hisseyi ister üçe dörde bölersiniz. Sizin bileceğiniz iş. Bu noktanın kırılımı ile birlikte bir alt desteğe çekilmesini beklerim. E, bir alt destekten tepki gelirse e, sattığım parçayı geri alıp e, yoluma devam ederim. E, yok daha aşağı kırarsa, bu, bu noktayı da aşağı doğru kırarsa e, mevcut elimdeki hissenin yarısını satıp e, bu bölgede gelmesini beklerim. E, bu bölgedeki hareket eğer yukarı doğru dönüyorsa tekrar e, sattığımız malı yeri koyuyoruz. E, hareketi bu şekilde eşlik etmeye çalıştığım bir potansiyel e, stratejim var. E, bu stratejiyi birçok hissede uyguluyorum. Oldukça da başarılı olduğunu düşünüyorum. E, özellikle e, trend takibinde oldukça faydalı oluyor. E, Türk Hava Yolları hissesinde şu an için trendinde hala her şey e, hali hazırda devam ettiğini görüyoruz. otuz altı kırk dört desteğinde kaldığı sürece e, herhangi bir sorun e, yaşanmayacak gibi gözüküyor. E, alt destekte de otuz beş on seviyesini paylaşmış olalım hisse fiyatlamasında. Evet arkadaşlar, e, Türk Hava Yolları hissesi için de e, söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. E, teknik açıdan potansiyeli güzel olan bir hisse zaten e, buraları fiyatsal anlamda e, çok da hak etmeyen, çok daha güzel yerlere gitmesi gereken bir hisse olduğunu e, tüm Türkiye olarak, tüm yatırımcılar olarak hepimiz biliyoruz. E, dediğimiz gibi ana direnç noktası önünde otuz sekiz yirmi altı olarak duruyor. Bu bölgeyi geçebilirse yukarıda kırk üçlü fiyatlara doğru gitme eğilimi gösterme e, ihtimali ağır basacaktır. E, bakalım teknik bu şekilde, hacimleri de güçlü şekilde devam ederse hisse fiyatlaması e, yoluna bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, e, videomuzu izleyip beğenir, kanalımıza üye olarak bize destek verirseniz seviniriz. Ayrıca katıl butonuyla da isteyen dostlarımız bizlere destek verebilir. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Önümüzdeki günler için de bol kazançlı günler dilerim. Kendinize iyi bakın.